Gayrı vakti geldi ha Osman'ım.
Doğru dersin balam. Gayrı vakti geldi. Nicedir bugünü bekleriz.
Mübarek olsun. Ama
Diyorsun. Diyorsun.
bu zor günlerde doğru vakit midir?
Ha. Zor günlerde köklenmeyen ağaç en ufak rüzgarda yıkılır. Şimdiden yiyeceğiz balam.
Allah utandırmasın o vakit beyim.
Amin. Amin inşallah. Hadi gel.
Bir kat daha zımpara gerektir bunlara. Ana! Bir de sen bakasın.
Son kez geçilsin üstünden. Toz kadar dahi hesap şaşmasın.
Derhal tamam edeceğiz Malhun Hatun.
Yorgun düştünüz. Uyku nedir bilmezsiniz ama emeklerinize değecek inşallah.
Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Vurun yiğitler vurun. Akan şu heda kan için. Kafir böğrüne vurur gibi vurun. Şehit ustanızın başı için vurun.
Bir şühedanın kanı, bir de zanaatkarın teri. Bu ikisi bir olan da toprak parçası vatan olur. Çok mihnet çektik. Daha da çekeceğiz ama gayrı akacak kan damarda durmaz.
Vaktini beklerdi. Vakti geldi.
Geldi ya. Geldi kardeşim.
Tamamdır, iyi olmuş. Ellerinize sağlık. Haydi ustalar, tezgahları meydana çıkartın.
Kolay gelsin.
Kolay gele.
Kolay gel. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vay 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 vay. Şimdi şeyhim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Şeyhim. Hele bakalım şuna. Maşallah, maşallah. Ölçüler birbirlerine yakındır. İnşallah, inşallah bunu da layığıyla tamam ettik mi? O vakit bütün esnafın ödemesini bu gümüş sikkeyle yapacağız. Bütün kervanların ödemesini işte bu sikkeyle yapacağız.
Demirciler, ama sizlere çok iş düşer. Şimdi tezinden ocaklara bu kalıplardan kurulsun. Ama şuralar var ya, işte bu kusurlar, bunları da düzeltesiniz.
Buyurunuz efendim.
İşte bu sikkelerden 40 tanesiyle bir kervan düzülecek. 40 tanesi 50 tane pusat dövdürecek. Nayman bize teslim olmamız için 15 gün mühlet verdiydi. Biz de bu süre dolmadan hürriyetimiz için elimizden geleni yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah Rabbim ayağınızı davasında sabit kılsın Osman Bey. Niyetiniz hayırdır. Akıbetiniz de hayır olsun.
İnşallah şeyhim, inşallah, inşallah.
Sikkeler basılanda ahiyan alışverişini bununla edecek. Böylece daha hızlı yayılacak. Bu topraklarda sikkemizle alışveriş edilecek inşallah.
İnşallah.
İnşallah şeyhim. İnşallah şeyhim. Kumral Aptal. Gümüş, bakır, demir. Hepsini tasnif edip basıma hazır hale getiresin. Yarına kadar bu iş bitsin.
Allah'ın izniyle bu işi de hallederiz Osman Bey ama Nayman'ı nasıl vuracağız?
Sultan Alaaddin bize ordu göndereceğim diye söz verdiydi. Ordu geldikten sonra beyler de cesaretlenip bizim ardımızda duracaklardır. Hele bir ordu gelsin bakalım.
Sen Nayman'ı vuracağım de Osman Bey. Kargın Obası'nın tüm alpları ardındadır. Öyle değil mi Aktemur Bey?
He ya. Buyruk ver, ardına dizilelim beyim.
Eyvallah. Var olasınız. Ama her şeyin bir vakti vardır. Şimdi meselemiz başkadır. Şeyhim, hele kurbanlarımızı keselim.
<laughs>